Merhabalar. Biz de Benetton'un yeni gelen ürünlerini inceliyorduk. Sizinle de bu arada paylaşmak istedik. Bu koleksiyonun en sade modellerinden biri. Koleksiyon demişken Gofraj koleksiyonuna ait. Gofraj koleksiyonu PVC bir malzemeden oluşuyor. Yüzeyi hafif baskılı, pütürlü. Marka ismini de baskılamış. Ebadı çok güzel. Yani ebada baktığınız zaman ne çok büyük ne çok küçük. Çok derli toplu bir ebatta. Çok pratik, çok kullanışlı bir malzeme. Yağmurdan sudan etkilenmediği gibi bakımı da çok rahat. Çok rahat temizleyebilir, silebilirsiniz de. Model de gördüğünüz gibi sade, bayağı bir tarz zenginliği var. Yani bu sadeliğinden faydalanarak klasik kullanabileceğiniz gibi malzemenin matlığından, işte aksesuarlarının beyaz aksesuar kullanılışından dolayı da spor kullanıma da uygun. Kaldı ki bu kol askısı olarak düşünülebileceği gibi ikinci bir askısı daha var. Yani bu askısı seyyar, uzun bir askısı da var. Askısının bir bölümü de böyle kolon askı kullanılmış. Daha da uzatılabilip çapraz askılı olarak da kullanabilirsiniz. Bu da spor bir kullanım imkanı sağlayacaktır size. Detayı da çok güzel. Kapaktan sonra bir fermuar emniyeti de var. İç kısmı çok pratik. Birbirinden bağımsız iki tane ana bölmesi var. Fermuardan sonra ulaştınız. Eşyalarınızı çantanızın içerisinde tasnif edebilirsiniz. Alttan birleşmeli değil. İki tane de cebi var. Yardımcı gözü, biri fermuarlı, biri açıkta. Çok rahat, çok pratik. Modası geçmeyecek, uzun süreler, seneler kullanabileceğiniz türde kalitede bir çanta. Birçok renk seçeneği de var. Koyudan açığa doğru birçok renk seçeneğini de sitemizde inceleyebilirsiniz. Sipariş durumunda da 2-3 gün içerisinde kargo ediyoruz. Depomuzdaki hiç açılmamış ürünlerden birini son bir kez sizin için kontrol ediyoruz. Sonrasında da işte faturası, garanti belgesi, saklama torbası, o tür detaylarıyla beraber adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden iyi günlerde, sağlıkla kullanınız.